Denizcilik camiası içerisindeki Fenerbahçeliler, Wyndham Grand İstanbul Kalamış Marina Otel'de İMEAK Deniz Ticaret Odası Yönetim Kurulu üyesi Serhat Barış Türkmen öncülüğünde düzenlenen gecede bir araya geldi. Geceye Armatörler Birliği Başkanı Cihan Ergenç, İMEAK Deniz Ticaret Odası Yönetim Kurulu ve meclis üyeleri, denizcilik sektöründe faaliyet yürüten sivil toplum kuruluşu temsilcileri ve Fenerbahçe'ye gönül vermiş denizciler katıldı. Denizci Fenerbahçeliler grubunu bir araya toplayan ve aynı zamanda dernekleşme sürecinde de girişimlerde bulunan isimlerden biri olan Serhat Barış Türkmen, dernek tüzüğünü en kısa zamanda Fenerbahçe yönetimine sunacaklarını ifade etti.
Dernekleşme yolunda ilerlediğimizi ve sürecin hızla ilerlediğini, tüzüğümüzün hazır olduğunu, logomuzun bittiğini, bugün yaptığımız Asil Bey'le istişareyle de en kısa zamanda tüzüğümüzü yönetime, yani Fenerbahçe Kulübü'ne göndereceğimizi ve resmi bir dernek için en kısa zamanda başvuracağımızı bildirmek isterim.
Fenerbahçe Spor Kulübü derneklerinden sorumlu yönetim kurulu üyesi Ruşen Çetin de Denizci Fenerbahçelilere başarılar diledi.
Hayırlı uğurlu olsun şimdiden. Denizcilik camiası çok büyük bir camia. Şu anda da zaten aranızdaki firmalardan 2-3 tanesi sponsorumuz. Fenerbahçe Spor Kulübü'nün sponsoru.
Gece şarkılar ve marşların ardından hazırlanan özel pastanın kesilmesiyle sona erdi. Geceyi düzenleyen ve dernekleşme aşamasında ciddi çalışmalar yürüten İMEAK DTO Yönetim Kurulu üyesi Serhat Barış Türkmen, Denizci Fenerbahçeliler Derneği'nin ilk adımlarını attıklarını ifade etti.
Biz 4,5 sene önce bu platformu oluşturduğumuzda ve dernek adımlarını atmaya başladığımızda birçok denizcilikle ilgili STK'lar ve sivil toplum kuruluşları vardı. Biz dedik ki insanların biraz daha iş hayatından uzak ama iş dünyasına da yakın bir camia altında toplayalım istedik. Türk toplumunun da ve egemen erkek olduğu için sporda genelde futbol sevgisi olduğundan dolayı Fenerbahçeli denizcileri bir arada topladık. 4-5 tane büyük organizasyon yaptık. Bu organizasyonların sonunda artık adım adım yasal bir Fenerbahçe Derneği olmak için ilerliyoruz. Bu muhtemelen bir sosyal platform olarak yapacağımız son event olacak, etkinlik olacak. Bundan sonraki etkinliklerimizi artık Denizci Fenerbahçeliler Derneği olarak yapacağız. Bu gece hep beraber uzun süredir buluşamıyorduk. Tabii Covid'in de etkisiyle biraz uzak kaldık. Artık bugün Bu Covid belasından da kurtulduk. Fenerbahçe'miz de çok iyi. Denizcilik sektörümüz de çok iyi. Bu gece eğleneceğiz. 2023'e merhaba diyeceğiz. Ve derneğimizin ilk adımlarını bu gece atacağız. Çok teşekkür ediyorum.
Geceye katılan ve destek veren Denizci Fenerbahçeliler duygularını GİSBIR TV ile paylaştı.
Aslında dernek fikri yaklaşık 3 sene önce oluşmuştu. Hep beraber tabii Barış kardeşimizin, arkadaşımızla beraber tüzük çalışmalarını yaptık. Fakat araya pandemi girdi. Biz aslında ilk başta bir WhatsApp grubu olarak ortaya çıkmış bir platformuz. Daha önce 3 veya 4 kez buluştuk. Hemen hemen 300 hatta 350 üyemiz var şu anda. Tabii birçok da gönüllümüz var. Çok uzun bir aradan sonra tekrar bir araya geliyoruz ve artık dernekleşme fikri de özellikle Fenerbahçe Spor Kulübü'nün yeni aldığı kararlar çerçevesinde artık elzem oldu ve dernekleşme daha somutlaştı. Dernekleşme adımları bu geceden sonra çok muhtemelen hız kazanacak ve bu yıl içinde dernekleşme tamamlanmış olacak. Tüm camiamıza, sektörümüze hayırlı olmasını diliyorum.
Yani bir arada olmaktan aşırı mutluyuz. Çünkü 3 sene önce en son galiba, değil mi, yemeğimizi yaptık. Pandemiden sonra herkes de bir böyle hem rahatlama olsun hem de sayımız da arttı. Herkes birbirini tanısın. Yeni gelen üyelerimize de hoş geldiniz demek istedik. İlerisi için de kafamızda bazı projeler var. Bunlardan bir tanesi de sosyal sorumluluk projeleri. Onlar için de bir adım atmış olduk açıkçası.
Uzun bir aradan sonra birbirimizi çok özledik. O yüzden çok keyifli bir akşam olacağını düşünüyoruz bu akşamın. Umarız bu gece dernek açılışımızın kutlama gecesinden önceki son gecemiz olacak. Bundan sonrakinde bir arada hep birlikte derneğimizi kutluyor olacağız. Çok keyifli bir akşam geçirmeyi umuyoruz. Bundan sonra da daha daha keyifli akşamlarda bir arada olacağımızı, ilişkilerimizi daha da güçlendireceğimizi umuyoruz.
Denizci Fenerbahçeliler Derneği aslında daha yeni kurulacak. Yani daha dernek olma aşamasındayız diyelim ama 300 üyeyi geçti şu an. Yani bence bu büyük bir başarı. Burada olmak sevindirici.